Arkadaşlar merhaba. LORAS Holding'e bakacağız. Hem faaliyet raporunu sizlerle paylaşacağım hem de finansalları ile ilgili özet bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. LORAS Holding sizlerle paylaşacağım altmış üçüncü bilanço oluyor arkadaşlar. Bugün Ahlatçı Doğalgaz'ın da finansallarını sizlerle paylaştım. En son Ahlatçı Doğalgaz, Orge Enerji, Yio Teknoloji, Kale Seramik, Ekos Teknoloji, Natural Enerji, Lider Teknoloji, bunların finansallarını da kanala yükledim. İzleyebilirsiniz. Şimdi LORAS Holding son bilançoda yetmiş yedi milyon T L net zarar açıkladı. Bir önceki bilançoda seksen dokuz milyon T L net kar açıklamışlardı. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte de kırk sekiz milyon T L net kar açıklamışlardı. Geçen yıla göre net karda çeyreklik bazda düşüş oranı yüzde iki yüz altmış oldu. Yıllıkta net karına baktığımızda iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yılda şirket iki milyar iki yüz seksen beş milyon T L net zarar açıklamıştı ama iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki net karı yüz doksan beş milyon oldu. LORAS Holding son bir yıla baktığımızda bu bilançoda bir zarar açıkladı yetmiş yedi milyon ama bir önceki bilançoda seksen dokuz milyon net kar, daha önceki bilançoda yüz otuz sekiz milyon net kar, ondan önceki bilançoda da altmış beş nokta sekiz milyon T L net kar açıklamıştı. Yıllık bazda baktığımızda net karını yüzde yüz sekiz oranında şirket artırdı. Çeyreklik dönemde satışlarına baktığımızda iki bin yirmi üç birinci çeyrekte yedi yüz yetmiş yedi milyon hasılatı vardı. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte hasılat yedi yüz on iki milyon T L oldu. Geçen yıla göre satışlardaki çeyreklik bazda düşüş oranı yüzde sekiz oldu. Yıllıkta satışlarına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki hasılat üç milyar yüz seksen altı milyon T L. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yıldaki hasılat üç milyar yüz otuz bir milyon T L. Yani yıllık bazda satışlarında yüzde bir nokta yedilik bir artış var. Öz kaynaklarını bir milyar üç yüz otuz yedi milyondan dört milyar beş yüz otuz milyona çıkardı. Öz kaynaklarında yüzde iki yüz otuz sekizlik bir artış var. Net borcu ise iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda net nakit pozisyondaydı şirket. seksen üç milyondu net nakit pozisyonu ama iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda şirket net borç pozisyonuna geçmiş. Net borcu kırk altı milyon T L. Burada yıllık bazda artış oranı yüzde yüz elli beş olmuş.
FAVÖK son bilançoda otuz dört milyon T L, yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK negatif bir milyar beş yüz altmış milyon T L. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde doksan üç değer kazanırken LRSHO Holding ise yüzde yetmiş dört değer kazandı ve son bir yılda en düşük bir doksan üç seviyesini gören hisse en yüksek dört T L elli yedi kuruş seviyesini gördü. Yabancı yatırımcı işlemleri de şöyle: iki bin yirmi dört Ocak'ta yabancılar üç milyon T L'lik net satış yaptılar. Şubat'ta yabancılar yirmi sekiz milyon T L'lik net alış. Mart'ta dokuz milyon T L'lik net alış. Nisan'da da on sekiz milyon T L'lik net satış yapmışlar. Şimdi Loras Holding'in faaliyet raporuna bir bakalım. Ortaklık yapısı Adnan Çolak sermaye payı yüzde on, Noya Çelik sermaye payı yüzde iki nokta altmış sekiz, diğer kısım yüzde seksen yedi nokta yirmi üç. Doğrudan veya dolaylı iştiraklerinde burada tanıdık şirketler Adesa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş sermayedeki pay oranı yüzde yedi, Loras İnşaat Selva Gıda var. Sermayedeki pay oranı yüzde kırk iki nokta altmış altı, İmaş Makine var. Sermayedeki pay oranı yüzde otuz beş nokta yedi. Borsada işlem gören şirketlere bakmaya çalışıyorum. Bu şirkette bir isim değişikliği var arkadaşlar. İttifak Holding'in ismi LRSHO Holding olarak değiştirildi. Borsamız ana pazarda işlem görmekte olan İttifak Holding A Ş ticaret ünvanının LRSHO Holding A Ş olarak değiştirilmesi nedeniyle bülten adı on on iki bin yirmi üç tarihinden itibaren LRSHO Holding olarak değiştirilecek. Öte yandan şirketin açıklamasında şu ifadelere yer verildi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında temelleri atılan ve Anadolu'daki ekonomik kalkınma hamlesine önemli katkılar sağlayan İttifak Holding, gıda, inşaat, gayrimenkul yatırım, makine ve enerji alanındaki şirketleriyle faaliyetlerini sürdürerek otuz beş yıl boyunca Türkiye'nin önemli ticari kurumları arasında yer aldı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ile beraber kendi sektöründe oluşturduğu katma değeri en üst seviyeye taşımak amacıyla İttifak Holding, vizyoner bakış açısı ve global hedeflerine uygun şekilde vizyonunu güncelledi. Sahip olduğu tecrübeyi farklı coğrafyalara aktarmak, ürettiği başarılı işlere özgün ve inovatif yaklaşımının imzasını taşımak için yeni ismini LRSHO Holding olarak belirledi. Türkiye'de yaptığı başarılı çalışmaların yanı sıra yüz yirmi ülkeye yaptığı ihracatla da global piyasada adından söz ettiren holding yeni ismini ihtişamı ve doğal güzelliğiyle Konya'nın perspektifine değer katan Loras Dağı'ndan aldı. Logosunun renkleri ise kadim başkent Konya'nın kültürel mirasının bir parçası olan Selçuklu Çinleri ilham verdi. LRSHO Holding yeni kurumsal kimliğiyle şehrin coğrafi ve kültürel zenginliklerini uluslararası başarılarla daha da ön plana çıkaracak. Takibimde olan birisi değil arkadaşlar. Ee, yani şurada iştiraklerine baktığımda bunlar tanıdık gelince bir internette araştırayım dedim.
İsim değişikliği yapılmış. İttifak Holding, LRSHO Holding olmuş. Şimdi şirketin faaliyetleri ile ilgili şirketin iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde yükselen ihracat pazarındaki yerini korumak ve pazar payını artırırken Selva markasının dünya pazarındaki değerini artırmak amacıyla Turquality hazırlık çalışmaları tamamlanmış, bakanlık başvurusu yapılmış. Şirketin iki bin yirmi dört yılı için uzun kesme hat yenileme çalışmalarına başlanmış. Bu nedenle yapılacak uzun kesme hat yatırımı için çalışmalar tamamlanmış. iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde hat kurulumunun tamamlanması planlanmakta. Şimdi enerji sektöründe yatırım planları var burada arkadaşlar. Kurulacak santrallerin belirli bir süre sonra Adese Gayrimenkul Yatırım A Ş ve Selva Gıda Sanayi A Ş'ye yap işlet devret modeliyle bedelsiz olarak devredilmesi planlanmakta. Yapılacak yatırımın yaklaşık on beş milyon dolar olması öngörülüyormuş. Şimdi kurulan ikinci şirket olan Big Power Elektrik Üretim A Ş'nin ise lisanslı yenilenebilir enerji santralleri kapsamında ilgili kurum ve kuruluşlar nezdinde gerekli başvurular yapılarak üretim lisansı alınmak kaydıyla elektrik üretim ve satışı faaliyetlerinde bulunması planlanmakta. LRSHO Holding A Ş yeni kurulacak Big Power Elektrik Üretim A Ş bünyesinde başlangıç yatırımı kapsamında ilk etapta yaklaşık elli megawatt yetmiş beş milyon dolarlık yatırım yapmayı hedefliyorlarmış. Makine üretim alanında yapılan yatırımlar, makine üretim alanında bağlı ortaklığımız İmaş Makine Sanayi A Ş sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört otuz bir sıfır üç iki bin yirmi dört döneminde toplam yirmi üç milyon iki yüz elli iki bin T L tutarında yatırım yapmış. Gıda alanında da bağlı ortaklığımız Selva Gıda Sanayi A Ş tarafından iki bin yirmi dört ilk üç aylık döneminde yetmiş iki milyon T L tutarında yatırım yapılmış. Evet arkadaşlar, Loras Holding'in finansallarını ve faaliyet raporundaki bazı hususları sizlere aktarmak istedim. LRSHO Holding sizlerle paylaştığım altmış üçüncü bilanço oldu. Sizlerle Ekos Teknoloji'nin analiz videosunu paylaştım. Muhakkak bu analiz videosunu izleyen arkadaşlar ve üye arkadaşlarla da favori portföyümü paylaştım. İzlemeyen arkadaşlar var. Yani kanala üye olup izlemeyen arkadaşlar var. Muhakkak bu videoyu atlamayın, izleyin. Videoların şu açıklama kısmına girdiğinizde en yukarıda tüm şirketlerin bilançolarını aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz yazar. Buradaki linke tıkladığınızda bilançoların yer aldığı sayfa açılır. Bu formatta diğer şirketlerin de bilançolarını izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.